Evet çocuklar, Batuhan Deniz şimdi arabalarını yarıştıracak. Koltuğun altına gitmemesi için yastıkları koyduk. Değil mi anneciğim?
Üç, dört, beş, altı.
Hadi bir, iki, üç, başla. Önce büyük kırmızıdan başla. Büyük kırmızı arabadan başla bak. Bak.
Dört.
Bakın çocuklar. Vay, nereye kadar gitti Batuhan Deniz.
Dokuz. Yok, yok.
Şimdi sarıyı, sarıyı kaydıralım annem. Sarıyı gönderelim hadi. Batuhan çek elini. Huu, nereye kadar gitti? Getir anneciğim. Getir. Kırmızıyı da getir.
Dur.
Hadi anneciğim kırmızı arabamızı getir. Hadi getir, sarıyı da getir. Kırmızı öbür sarıyı da getir. Bak televizyonun yanında sarı. Ha, getir.
Ben kuta.
Koş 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 koş. Aferin şimdi sana. Hadi. Bak böyle. Bak. Bir, iki, üç hadi.
Üç, dört, beş.
Beş. Nereye kadar gitti? Vay.
Ben aha.
Koş getir. Getir anneciğim.
Bunu kaç. Bunu kaç.
Tamam hadi hadi hadi.
Ay. Ay.
Aferin sana. Hadi bir başla. Bir, iki, üç.
Bana.
Hop, televizyonun altına gidiyordu neredeyse. Anneciğim bu tarafa doğru. Annem bu tarafa bak bak. Bak Batuhan Deniz bak. Bana bak. Uuu.
Hadi hadi.
<laughs> Çok eğlenceli anneciğim. Hadi sen bana at, ben sana atayım hadi. Hadi.
Gi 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 gi.
Düt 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 çocuklar geliyor.
Gi gi gi.
Düt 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 burada da var çocuklar, bakın.
Gi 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 gi. Ah.
Bakın. Bakın burada. Uuu, araba çarpıyor. Çıkar bunları da çıkaralım. Bunları da çıkaralım hadi. Hadi çıkar, hepsini çıkar. Anneciğim çıkar onları da oynayalım hadi.
Hadi bu.
Bak tamam, ben de büyük kırmızı arabanla oynarım o zaman. Batuhan çarpayım mı sarı arabana?
Ha.
Batuhan çarpıyor bak.
<laughs> Bana.
<laughs> Hadi getir.
Üç, dört, bir, bir, bir.
Evet, üç dört tane bir bipi var oğlumun çocuklar.
Bu.
Alma anneciğim onları, koltuğun altına gidiyor yoksa. Hadi koy. Koy koltuğun önüne, kaçmasın altına. Çıkaramayız yoksa. Koy anneciğim hadi. Getir arabalarını. Çok eğlenceli. Hadi ver bana. Uuu,
Bu da taka.
Uuu, ver bana.
Ay.
Çocuklar arabamız kaza yaptı. Çekiciyle götüreceğiz şimdi. Hayır bak arkasına taksana. Uuu, gidiyor çocuklar, araba kaza yaptı. Araba kurtarıyoruz değil mi annem?
Bu ha bibi pa.
Evet.
Bibi pa. Bibi pa.
Alma onları, alma.
Bibi pa. Bibi pa.
Alma.
Bibi pa. Koy bibi pa.
Hadi bebeğim.
Hadi bibi ya.
<laughs> Hadi bebeğim, hadi ver.
Hadi bibi ya.
Anneciğim. Nerede arabaların senin?
Yeah.
Sakladın mı? Burada kaza yapmış kırmızı araban. Baksana. Batuhan Deniz bak, araban kaza yapmış. Uuu, uuu. Vay, nereye kadar gitti?
Buju. Ay, aa.
Küstün mü?
Bu ben
Ha, tamam onu bana ver. Sen git kırmızıyı getir. Karşıda kırmızı var. Hadi.
dur dur.
Hadi getir, yarış yaptıracağız.
Bu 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 a a bu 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 bu
Daha yarış bitmedi. Hayır illa ki içinde mi dursun? Oynayacağız işte, çıkarsana. Bozulmadı yeni onlar. Nasıl bozuluyor?
bu bu bu
Hadi getir, kaza yapmış, kaldıralım şunu bir hadi. Aa.
bu.
Bak Batuhan Deniz, ben oynarım o zaman, sen oynama bak. Uuu. Kırmızıyı da getir. Getir paşam. Hadi anneciğim.